Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Türkiye ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. yirmi yedi Eylül'de başlayan Azerbaycan-Ermenistan çatışmalarında İran tarafı Erivan'ın yanında yer almaya devam ediyor. Savaş süresince bölgeye gizlice sevkiyatlar yapan İran, Türkiye'nin Dağlık Karabağ savaşçı gönderdiğini iddia ederek Ankara'yı suçlayıcı açıklamalar yaptı. İran Meclisi'nde konuşan Şazent Milletvekili Mahmut Ahmedi Bigeş, Karabağ'daki anlaşmaya ilişkin yaptığı açıklamada, Türkiye ve Rusya perde arkası karar aldı. Yeni Osmanlıcılığı ihya amacıyla Nahçıvan Koridoru açıldı dedi. Ahmedi Bigeş, bir bildiri yayınlayarak Türkiye'nin istediği koridoru resmiyette tanımadığını bildirmesini ve Azerbaycan ve Türkiye Büyükelçilerinin açıklama yapmaya çağrılmasını teklif etti.